Bugünkü hikayemiz Sihirli Oyuncak Kutusu. Saat 12'yi vurduğunda Selin çoktan uyumuştu. Aniden yerde gölgeler belirmeye başladı. Birden oyuncak kutusu gıcırdayarak açıldı. Ayıcık kutudaki oyuncaklara seslendi. Haydi oyun vakti. Şşt, Selin'i uyandırmayalım. Sessiz olun. Disko topunu yanınıza almayı sakın unutmayın ve lütfen ses çıkarmayın dedi. Bütün oyuncaklar hep birlikte pıtı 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 merdivenlerden aşağıya indiler. Ayıcık oturma odasının kapısını açtı. Burası güzel bir oyuncak partisi için harika bir yer dedi. Ve disko topunu çalıştırmaya başladı. Haydi dans edelim diye bağırdı ayıcık. Ve dedi ki müziğin keyfini çıkarın arkadaşlar. Ve birkaç saat dans edip eğlendiler. Ama az sonra ayıcığın karnı guruldamaya başladı. Ah dedi, biraz dinlenelim mi? Karnım çok acıktı. Hadi hep yiyecek bir şeyler bulmak için hep beraber mutfağa gidelim. Ve tabaklara leziz yiyecekler hazırladılar. Harika şeyler. Çok lezzetli. Biraz daha yiyelim mi diye sordu. Ve hepsi beraber tekrar yediler. Ama artık saat çok ilerlemişti. O yüzden dağıttıkları evi toplayıp bir an önce kutularına geri dönmeleri gerekiyordu. O yüzden küçük tavşancık yerleri süpürmeye başladı hızlı bir şekilde. Evet, merdivenler temizlendi. Mutfaktaki bulaşıklar yıkandı. Ve sonra hepsi gıcırdayan kutunun kapağını açtılar ve içeriye girdiler. Sonra güneş doğdu. Kuşlar ötüşmeye başladılar ve hep birlikte kutunun içine girdiler. O sırada Selin uyandı. Esnedi ve günaydın dedi. Ama oyuncaklar artık uyuyorlardı. Hikayemiz burada sona erdi. Evet, hadi hep beraber uyanalım. Günaydın. Günaydın.
Günaydın. Günaydın. Günaydın.
Siz bir oyuncak olsaydınız hangi oyuncak olurdunuz? Bunu biraz düşünelim. Sonra da bunun birlikte resmini yapalım.